Beni biri arıyor. Çok pardon. Evet, tekrardan devam edebiliriz. Manita arıyor bu sefer de.
Kutuyu alacak mısın?
Bence sen al.
Every time I'm in the street, I hear.
Yeah, my bitch, she bad. All my niggas rich. I got work for cheap. Damn, I feel like.
DJI abi, her şeyin en iyisini yapıyor adam ya.
Merhaba, ben Enes. Bu YouTube'daki ilk videom. Biraz heyecanlıyım. Ne nasıl yapılır inanın ki hiç bilmiyorum. Sizinle beraber bunları öğrenmiş olacağız. Şimdi hızlı bir başlangıç yaptık. Şu an benim manita almaya gidiyoruz. Çok prenses... Allah. Kamera gidiyordu. Kusura bakmayın. Çok prenses bir hanımefendi olduğu için onun evinden alıyoruz. Oradan ona bir sürprizim var. Sürprizimi <clears throat> beraber göstereceğiz. Ondan sonra da bir spor akacağız abi. Spordan sonra da beni biri arıyor. Çok pardon. Evet, tekrardan devam edebiliriz. Manita arıyor bu sefer de. Tekrardan merhaba. Kusura bakmayın. Çok sevenim olduğu için sürekli beni arayıp dururlar. Evet, şimdi manita almaya geldik. Sporda görüşürüz herhalde. Bilmiyorum. Pardon. Sürprizde görüşürüz. Hatun geldi. Prenses geldi. Öpeyim. Evet, hediye faslına geldik. Ürünümüz budur. Artık vloglarımızı bununla devam edeceğiz.
Açılış mı?
Açılış.
<laughs> Ya ama çantası çok tatlıymış.
Çantası çok iyi bu arada. Arkadaşlar, ürünü göstereyim şöyle. Şöyle mi yapacağız? Fokusla.
Ben biraz önce camını söktüm bu arada.
Evet arkadaşlar, Sude biraz çok heyecanlı olduğu için şöyle göstereyim.
Son şeyden.
Ürün manyak bir şey. Bu arada açılmasını görmek istiyorsanız kurulumunu yapmadık. Şimdi hızlı bir kurulum aşamasına geçelim arkadaşlar. Daha sonrasında devam. Yok dur. Bir kutu içeriğini de gösterelim. Bir tane pocket çıkıyor içinden. Bir tane mikrofon. Bir tane mikrofon cıncı. Hiçbir işe yaradığını emin olun ki hiç bilmiyorum. Sonrasında bir tane şarj adaptör şeyi, kablosu. Sonra şu sanırsam yedek batarya. Şu da şu altta düz sağlıyorsunuz, masaya koyuyorsunuz. Bunu da bu arada arkadaşlar açacağım, hepsini göstereceğim. Şu an hızlı bir çekim yapıyorum. Sonra şurada da bir tane mikrofon şeyi var sanırım. Hani bunu da şunun altına takacağız. Bu mikrofona aplike olacak sanırsam. Neyse. Devam. Her şey de göstereyim bu arada. Uzun araştırmalar sonucunda arkadaşlar en iyisinin bunun olduğunu öğrendim. O yüzden bunu aldım. 512 GB. 200 ve 140 okuma hızı varmış. Bakalım videoların kalitesini göreceğiz hep birlikte.
Sporun olmazsa olmazı. Ta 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 ta. Seviyorum matmazel.
Kapatıyorum. Suyu alacak mısın?
Ben de sana.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you could do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Evet arkadaşlar, kardiyo kısmına gelmiş bulunmaktayız. Çok yoğun bir spor akışı yaşadım arkadaşlar. Hatun da yanımda kulaklığını almamış yine. Ben de kendi kulaklığımı vermiyorum kendilerine. Çünkü her şeyini unutuyor. Hatırlatmama rağmen unutuyor bu arada. Her gün yazıyorum spora giderken kulaklığını unutma diye. Ona rağmen unutuyor. Şöyle göster. Evet arkadaşlar, sanarsınız 10 saat kardiyo yapmış. Aşağıya asansör deniyoruz ya. Zenginliğin gözü kör olsun abi. Spor salonunda asansör mü olur?
Keşke ayna olsaymış.
Evet, aynamız yok abi.
Kendimi göremiyorum.
Yani arkadaşlar şöyle 360 atayım size. Hiçbir şey yok. Sadece Sudem var. Ve ben varım. Arkadaşlar feci bir antrenman attık. Sadece 4 hareket yaptık. Bir karın yaptık. Bir de 25 dakika kardiyo yaptık. Hayatımın en kötü berbat antrenmanıydı.
<laughs> Hayır, bence bugün de çok verimli ve çok güzeldi.
Berbattı abi. Hiç verim alamadım ben.
Hayır, bence çok güzeldi.
Arkadaşlar bir kız arkadaşınız varsa ve eğer ki Sude gibiyse, ki inanmıyorum buna.
Hı.
Kendi söylediğime kendim inanmıyorum.
Hı.
İmkansız. Yani spor konusunda
Ama ben spor yapmayı sevmiyorum zaten.
Yapmamız gerekiyor ama aslında. Neyse şu an anksiyetem tuttu. Evet arkadaşlar, bugünün son kısmındayız. Bugün biraz şey oldu aslında, nasıl desem. Bir amatörlüğümüzü atmış olduk. Hani bir giriş yapalım dedik artık. Bir giriş yaptık.
Amatörlüğünü.
Amatörlülüğümüz. Bu arada sesimiz inşallah net gelir. Mikrofonu neden kullanmıyoruz biz?
Yo, bence şu an gayet güzel gelir ama
Evet. Şu an ama şöyle düşünün ya.
kamera kullanmak kameranın önünde olmaktan daha zor.
Ne alaka abi, koyuyorsun çekiyor işte.
Hayır işte yani bilmiyorum.
Eğer arkadaşlar biraz daha para kazanırsak bir kameraman tutarız. <laughs> Yani bize abone olun.
<laughs> Hayır mesela benim işim gereği ben sürekli biri tarafından çekiliyorum.
Şey yaparız.
O çok kolay. Yani ben hareket ediyorum, o çekiyor.
Tabii.
Bununla uğraşmıyorsun falan. O çok güzel bir şey. Ama bunun da keyfi başka.
Yani. Ama işte severek yaptığın için başka.
Evet, severek yapman lazım gerçekten. Mesela ben çok üşengeç bir insan olduğum için sevsem de yapmaya üşeniyorum. Ama sen öyle değilsin.
Yani. Evet. Ya Sude, hayır şöyle.
Yani her şey yani.
Sude aslında çok yetenekli bir kız ama bu yeteneği yeterince kullanamadığı için, kullanmadığı için daha doğrusu, kullanamadığı değil, kullanmıyor, yapmıyor bir şeyler.
Hayır.
Yani üşeniyor, üşengeçlik var.
Yapmak istemiyorum.
Yani telefonumda
Kullanmak istemiyorum.
Ben tembelim ve çok uyuştum.
karıcım olarak kayıtlı ama şey değiştireceğim yani. Uyuşuk yapacağım. Daha çünkü daha güzel bir tabir tam yerinde oluyor. Neyse dur, konumuzdan sapmayalım. Şimdi şöyle. Bu bizim ilk videomuz oldu. Üstümüzden amatörlüğü atıyoruz. Böyle yavaş yavaş tıkır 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 tıkırında gidecek yani. Daha güzel içerikler geleceğine inanıyorum. O şekilde ilerleyeceğiz yani.
Bana ayak uydurursan.
Şimdi şöyle, Sude mükemmelliyetçi. Ben ise <laughs> daha çok böyle şey, doğal takılan yani, anladın mı? Yani anksiyetemiz tutulanlar oluyor ama genelde böyle şımarık çocuğuzdur. Ya biz de iyi çocuğuzdur aslında, bakmayın. Hep sokaktan geldiğimiz için bize böyle davranmaları ama.
Ne?
Evet. Ya umarım eğlenceli olur ya. Ya bu arada arkadaşlar şey, tamamen bu şey yapmamızın amacı yani ben kendi şahsi isteğimdi. Böyle ne bileyim yani ünlü olayım da şey havasında değilim yani. Böyle atayım böyle. Siz yemek yerken açın bizi izleyin mesela.
Ama şey çok güzel. Bu kadar doğal oluşun. Yok işte öyle olmak istemiyorum da ben işte hani açık açık ve doğalsın.
Evet. Abi. Aynen. Mesela şöyle hareketler yapmak isterim yani, anladın mı?
Güzel bir şey. İşte benlik değil, hiç benlik değil. O yüzden <laughs>
Mesela şöyle falan. Ya bunu izleyen bir arkadaşım anladı şu an beni.
burası senin kanalın.
Evet, aynen benim kanalım.
Çünkü benim sayfamda hiç böyle şeylere yer yok.
İşte arkadaşlar söylüyorum, mükemmeliyetçi değilim abi. Elimden gelen en iyisini yaparım, doğal olurum. Gerekirse yani bunu böyle atar fırlatırım. Hiç umurumda olmaz yani, anlatabildim mi? Kimse yok diye bunları yapıyorum ama yapamazdım. Yani Sude var diye yapamam. Tek olsam yaparım da.
Arkam dolu ama.
Şu an evet.
Onlar salak salak. Şey bu arada. Beni arkadaşım anladı. O arkadaşın da yorumlarda kendini belirtsin. Videonun burasına kadar izlerse artı bir almış olur. Bu arada kameramızın şarjı da 5 kalmış. Oğlum deli gibi şarj gidiyor bunda da be.
Bir şey söyleyeyim mi? Yine iyi dayanıyor. Bak kapanmadı.
Ha, kaliteli çekiyoruz o yüzden.
Bu arada ben kaliteden çok memnunum yani. Işık bize ayarlaması, kalitesi çok güzel.
Ha, evet bu arada. DJI abi her şeyin en iyisini yapıyor adam ya.
Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Kameramın şarjı bitti. Zaten tam o kısımda size bahsediyordum. İşte arkadaşlar böyle. Umarım daha içerikler daha profesyonelleşiriz. Şu an kameradan seçiyorum. Bu aradaki farkı fark edersiniz zaten. Beğenirseniz harika olur. Bizi desteklerseniz çok iyi olur. Onun haricinde telefon düzeçte de tutamıyorum. Bu şekildeyiz işte ya. Sude ve ben Enes. Bir şey söylemek ister misin aşkım?
Görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şey gibi yapayım mı? Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve altına yorum atmayı unutmayın.
Eyvah.
O millet böyle ünlü oluyor. Para kazanacağım. Zengin olacağım.
Zengin oldum. Sonunda o elimler geçti. Altınlar.